Hanımlar beyler, bunu ben de yaparım mitoloji serisi podcast yayınlarına hoş geldiniz. Ben Artemis'i banyo yaparken gördüğü için ceza olarak yahniye dönüştürülen sunucunuz İbrahim Selim. Çok lezizim. Sıradaki tanrıçamız Artemis. Kendisi Apollon'un ikiz kız kardeşi ve aynı zamanda da ebesi. Bu ebelikten kalan bir alışkanlık herhalde. Kendisi ayrıca çocukların ama özellikle de bakire kızların koruyucusu. Ayrıca ay, vahşi doğa, avcılık, okçuluk, gücenme ve köpük banyolarının tanrıçası. Gerçekten sevgili dinleyenler, tüm Olimpos'ta bunun kadar bir şeylere gücenen ve banyo yapan bir tanrıça daha sanmıyoruz ki olsun. Kendisi ayrıca erkeklerden hiç ama hiç hoşlanmaz. Yani bir erkekseniz ve kendisinden bir şey istiyorsanız taşa anlatın derdinizi daha iyi, çünkü yardımcı olmayacağına kesin emin olabilirsiniz. Doğum hikayesini ikiz kardeşi Apollon'la beraber anlatmıştık zaten. O yüzden hızlıca şımarık kız anılarına geçebiliriz diye düşünüyoruz. Artemis üç yaşına girdiğinde babası Zeus
Söyle bakalım benim tatlı kızım, ne istersin doğum günü hediyesi olarak?
demiş. Bir de üzerine eklemiş
Ama lütfen çekinme, sonuçta bizler tanrıyız, istediğin her şeyi alabilirsin.
demiş. Biraz da çocuk yetiştirmekten mi bahsetsek sevgili Zeus? Çünkü bu şekilde yetişen bir çocuk maksimum Sezercik filmindeki Şişko Nuri'ye dönüşür. Artemis babasından kardeşi gibi bir gümüş yay ve ok istemiş. Yaşam alanı için dünyadaki tüm dağları ve arada bir de kızlarla dağıtmak için bir adet şehir istemiş. Girls Night Out hesabı abi. Tabii ki babişi ona istediği her şeyle beraber bir değil tam otuz tane şehir vermiş. Son olaraksa Artemis babasından sonsuz bekaret istemiş. Sonsuz bekaret nasıl bir şey bilmiyoruz sevgili seks pozitif dinleyenlerimiz. Yani en bakire sensin Artemis gibi bir cümle mi duymak istiyor Tanrıça Hazretleri, yoksa çelikten bir bekaret zarına mı işaret ediyor bu istek, inanın çözemedik. Kısacası kendisi tanıyıp tanıyabileceğiniz en bas bakire tanrıça. Ama sonsuzluk bekaret için çok uzun bir süre sevgili dinleyenler. Biz bile şu kısacık hayatımızda neler yaşıyoruz. O yüzden spoiler olmasın ama birazcık bekleyin deriz. Tanrıçamız Artemis bir tık daha acımasızlığıyla ünlüdür. Bu anlamda kardeşi Apollon'a çok benzer. Ama acımasızlığı daha çok erkeklere yöneliktir. Bir de Apollon acımasız olsa da yüzde seksen genelde neşeli bir haleti ruhiye içindedir. Artemis ise ay kadar donuk ve soğuktur. Zaten çok fazla ölümlülerle iletişime geçmez. Apollon'la aralarında çok hastalıklı bir bağ vardır. İçlerinden biri bir başka ölümlüyü ya da ölümsüz varlığı ikizinden fazla severse o varlığın bir şekilde ortadan kaybolacağına emin olabilirsiniz. Apollon birçok defa Artemis'e kırıştırdığım ölümlüyü ne yaptın diye sormuştur. Artemis'in cevabı ise hep ben ne bileyim nerede kırıştırdıysan oradadır şeklinde olmuştur. Ama cevabı ikisi de bilir. Apollon'un ilgisini Artemis'ten fazla çeken her varlık ya parçalara ayrılır ya da form değiştirip muhabbet kuşuna filan döner. Aynı şekilde tersi de geçerlidir. Artemis hakkında kafanızda genel bir çerçeve canlandıysa hemen hikayelerine geçelim. İlk hikayemiz bir tutam gücenme ve tabii ki banyo içeriyor.
Antik zaman içinde, kalbur saman içinde Akteon isimli kahraman bir delikanlı arkadaşlarıyla Kitaron dağlarında geyik avlamaya çıkmış. Akteon av sırasında çok güzel bir geyik görmüş ve başlamış bunu kovalamaya. Kovalarken de fark etmeden hem arkadaşlarından hem de av köpeklerinden ayrı düşmüş ve kendini bir anda Artemis'in nimfleriyle beraber yıkandığı nehirde buluvermiş. Artemis tam ikinci keseyi attırırken yolu göle çıkan Akteon bir nehir dolusu güzeller güzeli çıplak kadını görünce donup kalmış. Nimfler tabii bu davetsiz misafiri fark edince çığlık çığlığa hanımım namahrem diye bağırışıp Artemis'in memintolarını filan kapatmaya çalışmış. Ergenliğin sinebeş zamanına gelen tayfanın şifresiz erotik filmle karşılaşması gibi Akteon tüm bu bağırış çağrışa rağmen kıpırdamayı bırakın gözlerini bile çevirememiş. İlk panik dalgası geçince Artemis kılını kıpırdatmayan delikanlının cüretine içten içe şaşırmış ve muhtemelen gücenmiş. Çünkü bu ne cüret sevgili izleyenler. Tanrıça hemen bir el işareti yaparak nimfleri susturmuş ve her zamanki soğukkanlılığıyla bu sefer de o gözlerini Akteon'a dikmiş. Öyle bir an olmuş ki orman bile sessizleşmiş. Duyulan tek ses akan nehrin sesiymiş. O da götün götün akıyormuş. Ve Artemis olanca tanrıçalığı ve bekaretiyle sudan ağır adımlarla çıkmaya başlamış. Her bir adımında kusursuz vücudu daha fazla görünür hale gelirken Akteon ruhunu teslim edecek hale gelmiş. Sonunda Akteon'un karşısına dikilen tanrıça delikanlının kulağına eğilmiş ve
Sen istiyordur.
"Yok yok ne münasebet sevgili dinleyenler, koskoca tanrıça bu." Akteon'un kulağına eğilmiş ve ona
Bu saygısızlığının cezası olarak seni sessizliğe mahkum ediyorum. Olur da konuşmaya cüret edersen ağzından çıkan ilk kelimede burada aradığın şey neyse ona dönüşeceksin.
diyerek onu lanetlemiş. Bunu söyledikten sonra tanrıça nimflerini de alıp ortadan yok olmuş. Akteon adını seslenen arkadaşları ve av köpeklerinin uzaktan gelen sesiyle kendine gelmiş. Ancak az önce gördüğü şeyin bir rüya olduğunu düşünerek "Neredesin aşkım" diye bağıran arkadaşlarına ne yazık ki "Buradayım aşkım" deme gafletinde bulunmuş. Gafletlenen delikanlı ağzından bu kelime çıkar çıkmaz kafasının iki yanında korkunç bir acı hissetmiş. Ve kafatası yarılarak ortaya iki boynuz çıkmış. Elleri ve bacakları geyik ayaklarına dönüşerek başkalaşan omurgası onu dört ayağının üzerine düşürmüş. Ve dakikalar sonra Akteon bir geyiğe dönüşmüş. Bu sırada sesi takip eden arkadaşları ne yazık ki bir zamanlar Akteon olan geyiği görünce aşırı sevinmişler. Çünkü av için aradıkları geyik tam olarak böyle bir geyikmiş. Ve Akteon kendi av köpekleri tarafından parçalanıp arkadaşları tarafından bir güzel mideye indirilmiş. İşin en acı tarafı ise Akteon bir geyiğe dönüşmüş olsa da ruhu ve beyni aynı kaldığı için korkunç sonunun her anının farkında olarak hayata gözlerini yummuş.
Bu hikaye antik zamanlarda bekaret kültünün ne kadar önemli olduğunu göstermesi adına önemlidir. Ayrıca bekaret seçimi yapan bir kadını baştan çıkarmayı bırakın, ona yan gözle bile bakmanın cezası tanrısal mercilerden gelir diyerek sopa gösterir. Zaten tanrıçanın bu laneti yaparkenki amacı aslında delikanlının kendisi hakkında konuşmasını önlemekti. Çünkü siz genç bir delikanlı olsanız ve bir tanrıçanın memintolarını görseniz arkadaşlarınıza anlatmaz mıydınız? Vallahi köprü altlarına bile yazar insan. Tanrıça da bu dedikodularla saygınlığını yitirmemek için kendini böyle sigortalamıştı. Ama yine de böyle ceza olmaz. Yani bir hey bile diyemeyecek miyiz kardeşim? Ne kıymetli memintonuz varmış Artemis Hanım ya. Ana fikir olarak özet geçersek röntgencilik yapmayın ve olmamanız gereken yerlerde olmayın. Sonra birilerinin akşam yemeği olursunuz. Özetle Artemis son derece kindar ve kati suretle insancıl olmayan acımasız bir tanrıçadır. Ortaokulda kantin paranıza göz diken junior zorbalar gibidir. Şimdi ufak bir mola veriyoruz. Ardından sizleri bir sonraki bölümümüze bekliyoruz. Lütfen dikkatli olun. Yolda tanrıçanın hışmına filan uğramayın. Öpüldünüz. İyi günler.